Evet, herkese merhabalar. Bugün yine maalesef ki Death Stranding iki konuşacağız. Çünkü hikayesini bitirdim. Yani YouTube'dan bitirdim. Hiç kasmadım. Çünkü ben oyunların hikayesinin de YouTube'dan bitirilebileceğini ve sadece oynanışın oyun oynayarak e, tüketilebileceğine inanan birisiyim. Çünkü oyunların hikayesini herhangi bir şekilde tüketmek pek de farklı bir şey hissettirmez bence insana. Ama yani şöyle bir şey söyleyeyim, hikayesinde bazı, yani yönetmenlik olarak eleştireceğim Kojima'yı. Yani yönetmen değilim ama çok fazla film izledim. Çok fazla içerik tükettim. Çok fazla hikaye okudum. Hikayenin yapılış ve e, matematiklerini birazcık da olsa bilen birisiyim. Zamanında tiyatro oynamış birisiyim. Tiyatro yönetmiş birisiyim. Ondan dolayı az buçuk da olsa böyle birazcık e, bir şeyler biliyorum yönetmenlik konusunda, hikaye anlatımı konusunda en azından. Ve yani şöyle diyeyim, Death Stranding ikinin hikayede anlatır, anlatılırken ki temposu aşırı derecede düşük. Yani çok düştüğü yerler oluyor. Ya bu oynanıştan da kaynaklı olabilir. Emin değilim ama gerçekten olan olaylar örgüsü olarak da bakacak olursak bazen çok gereksiz şeyler oluyor. Spoiler vermeden anlatmaya çalışıyorum. Ondan dolayı içiniz rahat bir şekilde izleyebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok. Ama hikayenin sonuna geldiğimiz zaman belli şeyleri o kadar e, üstüne gidiyor ki insan şey diyor, abicim yeter anladım artık, yeni bir şey anlat diyorsun. Adam hayır Kojima, ben Kojima'yım, ben bunu anlatacağım sana yedi defa daha diyor. Ve şöyle bir plot twist var aslında. Yani plot twist de değil aslında, oyunun başından beri aslında bakarsanız anlayabileceğiniz bir şey. Hatta casting'e baksanız bile birazcık anlaşılabilecek bir şey. Çok önemli karakterler aslında e, şey oluyor. Ekleniyor hikayeye ve o hikayenin sonunda o karakterlerin asıl güçleri açıklanıyor. Ve yani şey oluyorsunuz böyle. Hikayedeki o karakterin yerini çok önceden tahmin edebilirseniz çok kötü bir hikaye oluyor. Ama eğer o karakterin önceden yerini tahmin edemezseniz muhteşem bir hikaye olmaya başlıyor bir anda. Yani ondan dolayı Kojima gerçekten birazcık şey yapmış. Abicim ben gerizekalıların da anlayabileceğim bir şekilde hikaye anlatımı yazayım derken elini yüzüne bulaştırmış. Çünkü abicim tamam bir tanesinde anlattın, hadi anlamadılar insanlar salak. Abicim ikinci, ikinciyi anlatıyorsun, ikincide de anlamadılar mı? Tamam üçüncüyü anlat, üçüncüyü de anlat, anlatamadın, bir daha anlatıyor. E, birkaç defa daha üstüne basıyor yani. Bir de metaforik anlatımlara a, birazcık hakimseniz çok hızlı bir şekilde anlıyorsunuz zaten ilkinde. Ama metaforik anlatımlar hakim değilseniz bile üçte dörtte anlarsınız. Çünkü artık metaforik anlatımın kavramını şey yapıyor yani, böyle üstüne basa basa anlatıyor. Ondan dolayı birazcık şey oldum. Abicim yani Bu kadar da üstüne basmana gerek yoktu yani bir karakterin bir olayını anlatmak için yani. Zaten ilk beşte anlattın. Hadi hiçbir şey mi anlamadınız? Hikayenin sonunda diyor ki be, direkt, direkt karakter diyalog olarak söylüyor yani. Karakter direkt diyalog olarak söylüyor. Ya abicim bu kadar mı kötü anlatırsın ya sen bu olayı? Ya bu arada oyunu oynayanlar ve oyunu bitirmiş olanlar büyük ihtimalle kimden bahsettiğimi anlayacaklar. Ama yani hadi birincide anlatamadın. Lan üçüncüde bari anlat bırak, anlamayan da anlamasın. Yani Hideo Kojima işte hikayeleri anlaşılmaz falan diyorlar abicim. Gerçekten hikayesi anlaşılmaz olsun ama bu kadar kötü anlatmasın ya. Yani affedersiniz, yani en gerizekalı insan bile anlasın diye adam cidden birazcık ardını yırtmış. Yani belli ki Death Stranding birdeki işte o olaylar neydi, bu olaylar neydi diye birazcık coşan insanlar vardı. Abicim yani Death Stranding birin de hikayesi bence anlaşılabilir bir hikaye. Şahsen. Ya ben ilk bitirişimde ha tamam bu böyleymiş, şu şöyleymiş diye anlamıştım. Onlar niye mi var? Abicim var. Yani neden olduğunu ben pek sorgulamam bu tarz şeyleri. Çünkü evreni kurmuştur oradaki e, yazar. Ve abicim bu evrende de böyle deyip geçerim ben. İnsanlar bu şeyi çok şey yapıyor. Mesela B T, mesela neden bebek? Abicim çünkü bebek, bebekler direktmen hissedebiliyormuş. Tamam. Okey. Yani hiçbir şekilde bir açıklaması yok. Okey tamam, açıklaması olmasın. O evrende öyle olsun. Ben bunu kabul ediyorum ama insanlar bunu o kadar çok şey yaptı ki gerçekten övme babında işte anla, anlaşılmaz bir hikaye anlatıyor falan dediler. Kojima da demiş ki anlamadınız mı abicim? Tamam gerizekalı gibi kafanıza vura vura gözünüzü çıkarta çıkarta anlatacağım demiş. Ya gerçekten ben bu kadar kötü bir hikaye anlatımı görmemiştim ya. Bir de hikayenin sonlarında acayip şeyler oluyor. Tamam mı? Böyle yer gök, yer gök birbirine giriyor. Birbirine şey yapıyorsunuz. <laughs> Abicim siz yine bir yerden bir yere dümdüz W'ye basarak ilerliyorsunuz ya. Yani ayıptır ya. Ya gerçekten yani. Yer gök birbirine giriyor. Millet birbirine atlıyor. Havalarda şey yapıyor. Taklalar atıyor. Şey yapıyor. Sen yine W'ye basarak bir, bir yerden bir yere koşuyorsun. Abi en sevmediğim şeydir bu şahsen. Özellikle yani bu yani Call of Duty oyunların, Call of Duty'de miyiz ya? Millet birbirine dalıyor, şey yapıyor. Biz dümdüz koridordan koşuyoruz. Yani hadi be. Gerçekten yani bu mudur yani gerçekten Kojima? Senin senin yönetmenliğin, senin hikaye anlatımın bu şekilde midir? Yani tamam, ana karakter değiliz belli ki. Ana karakter asla da olmayacağız. Ama bu kadar da vasıfsız bir şey yaptırtma lan. En azından bir Q T A, M T A koysaydın ara sahnelerde lan. Q T A sevmeyen bir insan olarak, ara sahnelerde Q T A basmayı seven, sevmeyen bir insan olarak keşke Q T A olsaydı dedim lan. Çünkü yani bir de abicim yani <laughs> tamam şu sahnede, şu saniyeden itibaren birazcık spoiler'a gireceğim. Haberiniz olsun. Spoiler.
Abicim oyunun sonunda bayağı bildiğiniz Power Rangers ya da e, nedir onun adı? Bu beş Power Rangers diyeyim aslında, evet. Power Rangers Mecha Savaşı gibi Mecha Savaşı oluyor, tamam mı? Ve o kadar şey ki böyle absürt ki ben artık Kojima'nın espri anlayışı bana hitap etmediğini onu anladım yani gerçekten. Zaten M G S'lerde de fazla hitap etmiyordu da. Death Stranding'de birazcık gözüme batmaya başlamış. Artık iyice yarıldım yani gülmekten o sahnelerde. Yani bir bizim gemi şey e, Die Hardman, Die Hardman miydi? E, Guillermo del Toro'nun karakteri bir tane Kaiju'yu ele geçiriyor kontrolünü. Sonrasında e, Die Hardman'e kontrolü veriyor. O bizim gemiyi alıp Kaiju'nun kafasına geçiriyor. Ve öyle savaşmaya başlıyorlar Kaiju, Kaiju'larla. P-, B T Kaiju'larıyla. Ve gerçekten abicim yani tamam yaratıcı bir şey, çok cool duruyor ama hiçbir şey yok lan, ara sahne izliyorsun sadece. Film yapsaydım buraları. Yani Final Fantasy on beşin filmi gibi olsaydı anasını satayım buralar. Ne fark ederdi? Ha bir de son boss fight var. Son boss fight iyice evlere şenlik. B- Bas düellosu anasını satayım. Scott Pilgrim'deki bas düellosunu alıp oyunun sonuna koymuşlar. Dı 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 diye bas basa basa şeyle Higgs'le kapışıyor Sam. Affedersin de abicim yani tamam şey havalı bir konsept gibi olabilir kafanda ama bunu daha havalı bir şekilde yapan bir şey var ve Scott Pilgrim o yani on küsür, ya ne on küsür lan, yirmi küsür sene önce yaptılar bunu. Ve sen bunu alıp direktman koyuyorsun ve arka tarafta yine olaylar dönüyor. Kaijular birbirine giriyor. Bizim şey Die Hardman'ler falan Kaijularla dövüşüyor. Arkada bizim bizimkiler de bas gitarla şey düello yapıyorlar. Abicim ben böyle bir şey görmedim ya gerçekten. Ya gerçekten çok kötü lan. Yani konsept olarak çok cool duruyor. Ya şeyde nedir onun adı? Sayfada, yazıda çok cool duruyordur. Muhteşem bir şey yazdık falan diyorsundur ama işleyişi çok kötü lan. Yani ben bu kadar bir hikayeye daha öncesinde takılmam normalde oyunlarda. Çünkü hikayenin e, aslında bu kadar önemli olmadığını düşünürüm. Ama izlediğim gameplaylerde de yeterince çeşitlilik ve özgürlük olmadığı için yani yapay zekaya bak sen nereye gittin nereye geliyorsun abicim, sık artık lan, bir şey yap. Yani çok çok kötü, çok kötü. Yani oynanışta bir şey olmayınca madem, madem oynanışta bir şey yok, hikayeye sarılayım diyorsun. Lan hikaye de bok gibi. E daha ne? Ne yapayım yani ben bunda? Gerçekten ama gerçekten Bu arada çok özür dilerim. Birazcık fazla gaza gelmiş olabilirim. Ama gerçekten bu kadar iğrenç bir hikaye anlatımı şeyde gördüm en son sanırsam ya. Neydi onun adı? Yani Red Dead Redemption ikideki hantallığı alıp e, hangi hikayeden örnek verebilirim ki? B V S bokluyla çarpıştırmışlar gibi bir şey yani bu. Gerçekten çok kötü. Ya da ne bileyim Wonder Woman seksen dört falan yani bu hikayenin şeyi. O kalibresi. Bil-, bilemiyorum yani gerçekten. Çok kötü bu. Bu, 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 bu kadar, bu kadar beklemiyordum yani hikayenin bu, bu kadar kötü anlatılmasını artı bu kadar kötü bir şekilde işlenmesini. Ya gerçekten çok kötü ya. Çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm. Yani en azından hikayeden falan kurtarır diye düşünüyordum. Abicim yok. Yani olayımız Lou'yu yetişkinliğe kavuşturmakmış yani. Elle Fanning'in karakteri Lou'muş. E, okey. Tamam. Bunu time jump'la da anlatabilirdin ki oy-, oyunun sonunda time jump da oluyor. Lou şey işte Elle Fanning'in karakteri Tomorrow Lou'ymuş. Lou sonrasında Sam gibi Bridger olup kargo taşıyor oyunun sonunda. Oyunun sonunda diyorsun ki abi aa, acaba yeni karakter mi geldi R D R'lerdeki gibi hani, e, John Marston ölünce oğluna geçeriz, oğlunu oynarız ya sonrasında açık dünyada dolaşmak için, yan görev yapmak için falan. Ya da ne bileyim R D R ikide Arthur ölünce Morg-, e, şeye geçeriz, Arthur Morgan önce John Marston'a geçeriz. O tarz bir şey mi olacak dedim acaba. Yo, yine Sam'e döndük. E, abicim e, niye? Üçüncü oyunda mı Elle Fanning'i kontrol edeceğiz? E, Elle Fanning'i kontrol ettiğim zaman kız balçıklara giriyor, giriyor çıkıyor. Hayvan gibi taklalar atıyor. Onu bize yaptırtmayacak mısın? Sadece kargo mu taşıyacağız biz komple? E ne yapayım ben o zaman abicim? Affedersin de yani o kadar O P bir karakteri alıp sen eğer oyuncuya ver, verince nerflersen insanlar da söver. Yani bu gerçekten çok kötü bir tercih ya. Eğer Death Stranding üç olacaksa bile, ki büyük ihtimalle olmayacak çünkü iki tane oyun yaptıktan sonra en fazla yapabilir ki bu da büyük ihtimalle <laughs> on altı seneye denk geliyor. on altı sene sonra Kojima yaşar mı o belli değil. Ama gerçekten yani bu arada fikir olarak eğer yazmışsa, o bir ara şey demişti çünkü işte U S B'lerde falan benim, e, oyun fikirlerim duruyor, ben öldükten sonra, ben gittikten sonra da oyun yapmaya devam eder benim şirketim diye. Eğer o şi-, onların içinde eğer Death Stranding üç fikri duruyorsa gerçekten Elle Fanning'i o tarz, ya şu tarz bir gameplay ile Elle Fanning'i oynattıramazsın abicim sen insanlara. Üçüncü defa aynı oyunu oynamaz insanlar bence diyeceğim ama yani ben de mesela Assassin's Creed'i seviyorum ama Assassin's Creed'de en azından bir şey oluyor yani bir farklılık oluyor. Burada cidden Yani map farklı tamam. Ama ilk map'teki challenge'ları da kaldırmışsın. Ya bu şey gibi düşünün. Assassin's Creed ikideki, hatta Assassin's Creed ikideki diyorum pardon, Assassin's Creed üçteki ağaç parkurları artı bina parkurlarını almışlar ve Valhalla'daki arazi map'ine çevirmişler oyunu. Ve o yüzden hiçbir şey yok aslında. Yani bir yandan da alt-, altınızda araba ve motor var ve o yüzden hiçbir şekilde zorluk çekmiyorsunuz. Yani gerçekten çok garip ya. Bu arada ben bayağı bir, e, gameplay izledim. Yani şöyle bir durum var. E, belli bir süre kadar, neredeyse yirmi bir sene olacak. yirmi bir sene oyun oynadıktan sonra artık gameplay izleyerek ne tür mekaniklere sahip olup olmadığını gözünüzle görerek anlayabiliyorsunuz. Ve ben birazcık da yazılım tarafında olduğum için bi-, birazcık daha kolay oluyor benim için bu. Ve ondan dolayı da artık oyunun bana ne vaat edip ne vaat edemeyeceğini görebiliyorum oynayarak. Ama gerçekten bu kadar yani kötü hikaye anlatımıyla bu kadar gameplay'in nasıl yüz doksan puanlar aldığını Metacritic'te ben artık sadece şeye bağlıyorum. Hideo Kojima'nın eğleme, eğlenmesine bağlıyorum. Eğiliyorlar Hideo Kojima'ya. O Hideo Kojima muhteşemsin, en iyi yönetmensin falan abicim. Değil. Yani Hideo Kojima en iyi yönetmen değilmiş demek ki artık. Maalesef ki değilmiş. Ha ilk Death Stranding çıktığında da ben o kadar fazla ısınamamıştım ama sıkıla sıkıla bitirmiştim çünkü farklı bir deneyimdi. Dedim ki hey güzel Hideo Kojima kafası işte yeni bir şey yapmış adam falan demiştim. Demek ki böyle. Yani ikinci gerçekten Sony oyunlarının ikinci oyun lanetine kapılmış Death Stranding ikide. Çünkü üstüne mesela God of War'da da God of War iki bin on sekiz yepyeni bir deneyim sağlar. Ragnarok onun artı biridir. Death Stranding, şey, Death Stranding diyorum. Spider-Man bir iki bin on sekizde çıkmıştır. Spider-Man iki onun artı biridir. Ki arada Miles Morales olduğu için daha da azdır aslında farkı. Ama gerçekten Death Stranding iki iki bin on dokuzda çıkmış bir oyun. Death Stranding bir pardon iki bin on dokuzda çıkmış bir oyun. P C'ye geldi, mobile geldi, Xbox'a geldi, Game Pass'e geldi. Şimdi ikincisi PlayStation beşe çıkıyor ve arada neredeyse artı bir olmayacak kadar bir fark var. Çünkü Death Stranding'in bir de Director's Cut'ı var. Director's, yani Death Stranding bir ile iki arasında olan çok farklı şeyler zaten Director's Cut'ta kapanıyor. Yani eğer siz Death Stranding birin Director's Cut'ını oynadıysanız ekipman olarak, eşya olarak pek de farklı bir şey yok. Öyle de bir sıkıntı var. Yani gerçekten adamlar sadece Director's Cut'taki el, yani Director's Cut çıkmasaydı, Death Stranding birdeki Director's Cut versiyonu çıkmasaydı ya da çıksa ve içindeki eşyalar falan bu kadar fazla aynı olmasaydı, Death Stranding Director's Cut'taki eşyaları çıkartmış olsalar da oyunun içeğinin içinden, nedir onun adı? Ee, Bu içeriğin içinden çıkarmış olsalardı, Death Stranding ikiye koysalardı o zaman daha farklı bir oyun olurdu. O zaman daha farklı oynanışı farklılaştırabilecek bir oyun olurdu. Ama şu anda Death Stranding Director's Cut'taki eşyalar dahi ikiye geldiyse yani gerçekten bir ile iki arasında fark yok deriz. Çünkü en sonki versiyonu Director's Cut versiyonu ki Kojima aslında Director's Cut çıktığında şey demişti. Director's Cut benim istediğim bir versiyon değil demişti. Belli ki neden olduğu anlaşıldı yani. Çünkü adam ikinci oyun için ekstra ekipman bulamamış koyacak. Gerçekten çok kötü ya. Yazık gerçekten. Bence Sony der, yani Death Stranding iki neden böyle bu kadar eleştiriliyor? Bence ana şeyi Sony. Sony çünkü bunu çıkarın dedi ve birazcık zorladı diye düşünüyorum Kojima'ya. Çünkü ikinci, yani ilk oyunu çıkmadan abicim ben bu oyunu P C'de getireceğim diye açıklama yapmış olması çok büyük bir goldü Sony için. Ve onun birazcık öcünü aldı Sony Death Stranding ikiyi de çıkartarak. Ve Kojima'nın adını birazcık lekelediler. Bakalım yani O D'de ne olacak? Ondan sonra Physint'ta ne olacak çok merak ediyorum. Hikaye olarak onlar ne sağlayacak ben cidden çok merak ediyorum. Artık bakalım yani. Geçmiş olsun. Yani eğer bu arada şöyle bir durum var. Ben bu kadar şey eleştiriyorum, ediyorum. Yer yer dalga geçiyorum. Hatta Kojima'yla falan. Ama siz eğer De-, Death Stranding biri sevdiyseniz, ikiyi de oynayıp seviyorsanız, eğleniyorsanız hiçbir lafım yok zaten. O konuda hiçbir şeyim yok. Ben sadece burada Kojima'nın birazcık popo kalkıklığıyla dalga geçiyorum. Ve sadece insanların artık bazı şeyler konusunda Japonları eleştirmesini daha açık olmasının gerektiğini düşünüyorum. Çünkü pek çok oyun firması, batıdaki pek çok oyun firması benzer şeyleri yaparken eleştiriliyorsa Japonya tarafında da aynı şeyler yapıldığı zaman eleştirilmesi lazım. Yani Death Stranding iki, mesela Death Stranding markasının eleştirilmesi için yedinci oyunu mu beklemek gerekiyor? Ya da on ikinci oyunu mu beklemek gerekiyor? Ki bunlar daha da aynı oyunlar mekaniksel olarak. Assassin's Creed'lerde mesela yine mekanikler değişiyor. Her seferinde oynanış tarzınız değişiyor. Çünkü birinde daha böyle Batman Arkham gibi oynarken birinde daha böyle düello gibi oynuyorsunuz. Birinde daha böyle R P G, action R P G varimsi oynuyorsunuz. Birinde harbiden stealth oynuyorsunuz. Birinden harbiden böyle yarma gibi giriyorsunuz ediyorsunuz. Orada daha fazla çeşitlilik varken, orası o kadar eleştiriliyorken buranın bu kadar eleştirilmiyor oluşu yurt dışında birazcık ikiyüzlülük gibi bakıyorum. Ve Kojima'nın, ee, hanesine eksi olarak yazdı, yazıldığını düşünüyorum bence. Ama bakalım yani gerçekten ne olacak? Siz yorumlara yazmayı unutmayın, ne düşünüyorsunuz? Bu anlattığım şeyler eğer sizi mutlu ettiyse yorumlara yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Abone de olursanız sevinirim. Bay bay.